Hepinize selamlar. Bugün Temu sitesinden motosiklet ekipmanlarına bakacağız. Bunun için bir 3 bölümlük bir seri hazırlıyorum şu anda. Bu ilerleyen zamanlarda artacaktır. Şu anda 3 videomuz hazır bile. Çünkü güzel ürünler var. Arkadaşlar herhangi bir anlaşmam yok. Herhangi bir ücret karşılığında bu işi yapmıyorum. Tamamen sizlerle paylaşmak ve kendim de buradan ürünler seçiyorum. İlk alışverişimi de yaptım. Geldiği zaman videosunu çekeceğim. Kutu açılımını yapacağım sizler için. Hasarlı veya eksik varsa bunları birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şöyle bir eldivenimiz var. İki çeşidi var. Siyah ve griymiş kendisi. Siyah gibi gözüküyor ama gri ve kırmızı tarzında var. Yorumları güzel. Bedeni tam oluyor demiş birisi. Nefes alabilen bir kumaşa sahip. Dokunmatik özelliği mevcut. Bu şekilde 197 TL'lik bir fiyatı var. Vergilerle birlikte de artacaktır fiyatı. Hemen 218 TL'ymiş kırmızı olanı. Kırmızı olanı bir tık daha hoşuma gitti, yalan yok. Boyutun fiyatını değiştirmiyor. 218 lira verip medium boy almak istesem şöyle yapalım. Sepete git diyelim. 218 liralık bir ücreti vardı. Bunu bu şekilde yapmayalım. Bunun bir taktiği vardı arkadaşlar. Ödemeye geç dediğiniz zaman direkt geçiyor. Burada bilmiyorum, hani ödeme yapmak istediğiniz zaman 450 TL isteyecek mi hani yine? Onu bilmiyorum. Denemedim açıkçası. Tek ürün siparişi hiçbir zaman vermedim. Ben çoklu ürün alıyorum. Arkadaşlar 65 TL'lik bir vergisi mevcut bu ürünün. Yine detaylar kısmından bakabilirsiniz. Aşağıya linkleri bırakacağım ürünlerin. Arkadaşlar beyaz, beyaz, siyah ve yeşil, sarı yeşilmiş kendisi de tarzında 3 renkli bir motosiklet ceketimiz var. Fiyatları 2805 TL, 2580 ve yine 2580 TL olmak üzere toplamda 3 renkli dediğim gibi ürünümüz mevcut. Boyutu biraz büyük gelmiş fakat memnunum demiş arkadaş. Large beden almış. Benim için çok uygun oldu demiş mesela. 87 kilo ve 1.73 boyunda bir arkadaş. Buradan da fotoğraflarını yine görebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda da yine bakın bu iç kısmı, dış kısmı da şu şekilde. Bence gayet güzel gözüküyor. Hani fotoğraflarda kalitesi de tartışılır. Bu da koruma kısımları. Yani tabii ki aldığınız ürün Ya sonuçta 2580 TL veriyorsunuz. Hani sağlam bir ürün istiyorsunuz. Ama yorumları falan çok iyi. 2580 TL'ye alınır mı? Alınır. En çok satanlar da 3. sırada. Yani ben yine Çin tarafından gelip gerçi burada da satın aldıklarımızın birçoğu hani uygun fiyatta olanlardan bahsediyorum. Yani yine Çin'de üretiliyor. Yine işte ne bileyim Vietnam'da <laughs> falan üretilen ürünler. Bilmiyorum bu arada, salladım tamamen. Bunu da beğendim açıkçası. Şekil olarak beyaz olanı tavsiye edebilirim. Yorumları da gayet iyi. 4.8 ve en çok satanlarda. Arkadaşlar su geçirmez Rhino Walk isimli bir çanta var. Görünüşü de çok iyi. 28 litrelik bir çanta bu. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim değişecek bu arada ilerleyen videolarda. Yan taraflar 14 litre alıyormuş. Yani 14 buraya alıyor, 14 buraya alıyor arkadaşlar. Toplamda 28 litre dediğim gibi. Hemen şöyle bir bakalım. Yine bu çantayı sırt çantası olarak da kullanabiliyoruz. Yan çanta olarak da. O açıdan gayet güzel. Bakın burada bir kilidi var sanırım. Yanlış görmüyorsam. Burada uyarı var. Egzosa temas etmesin, yakın durmasın, eriyebilir tarzında. Anladığım kadarıyla. Bakın burada yine bir görsel var. Sırt çantası olarak taşıyabiliyorsunuz. Burada güzel bir motosiklete monte edilmiş bir hali var. Burada da bir videosu var. Hemen ona da bakalım. Çıtırdan kurulumunu, içi doldurulması falan. Yorumlara ben daha çok bakıyorum. Ürün harika çıktı. Çok beğendim. Erkan Mutlu yazmış bunu. Erkan Bey'in de motoru gayet güzelmiş. Küçük fotoğraftan gördüğüme göre 4.9'luk bir puanı var. Yani 5 puan neredeyse. Ve en çok satanlarda 8. sırada. 2377 TL'lik bir fiyatı var. Az önce biz montu bu arada şey yapmadık. Eklemedik. Onun da bir fiyatına bakalım. Fiyatlar değişmiyor. Beyaz renkli ve medium olanı seçiyorum. Sepete ekle diyorum. Şuradan şu ürünü kaldırıyorum. Ödemeye geç diyorum. Arkadaşlar bu 2580 TL'lik ürün 3355 TL'ye geliyor. Türkiye'de muadili var mı bilmiyorum bu fiyata. Ama ben gidip sorduğumda mont fiyatlarının 4000-5000 TL'den, 10.000 TL'den olduğunu da gördüm. Hani bu kalitede mi bilmiyorum, tartışılır. Sizin daha iyi bildiğiniz bu tarz motosiklet ceketleri varsa lütfen yorumlarda da belirtin. Hani almak isteyen arkadaşlar olabilir. Onlara da en azından yardımcı olmuş olursunuz. Hemen bunu da kaldırıyorum.
Bu ürünü almak istediğimizde hemen ödemeye geç diyorum. 3091 TL'yi 2377 TL'lik ürünü vergisiyle birlikte alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu 13 Temmuz ve 3 Ağustos arasında gelecek bir ürünmüş. Mesela bu kargo teslim süresi değişiyor mu? Onu hiç bilmiyorum. Kargoyu hızlandır <laughs> diye bir seçenek var. Ben <laughs> bastım ona ama mesela hızlanacak mı acaba? Merak da ediyorum onu. Hemen bu ürünü de geçiyoruz. Arkadaşlar Kaptan Timo şapkamız var. Şu şekilde güzel de bir video çekmişler. İsterseniz şunu çıkartabiliyorsunuz sanırım. Tam emin değilim. Yapıştırmış da olabilirler oraya. Videoda belki gösterirler. Şu şekilde bir çeneden destekli ayarlanabilir. Kaskımız mevcut. İçi şu şekilde tatlış, güzel bir. Yani şöyle de aslında kullanılabilir. Bir Alman askeri şapkası gibi. Gayet tatlı gözüken bir ürün. Çok Zombies Racing güzelmiş. Çok böyle önereceğim bir kask modeli değil ama böyle markete işte ne bileyim 3-5 kilometrelik bir yere gidiyorsanız hani düşmeyeceğiniz, düşecekseniz de en azından düşük hızlarda düşeceğiniz ufak çaplı kazalarda belki bir ihtimal sizi koruyabilecek bir kask. O yüzden ben bu tarz kaskları önermiyorum. Gösteriyorum ama önermiyorum arkadaşlar. Kendim de böyle bir tarz motosiklet kaskı takmak isterim. Bu arada polisler de gerçekten böyle kaskı olanlara, yani ben görmedim ceza yazdığını. Ya bu bir kask değil bence. Buna da ceza yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ki kask takmayanlara da ceza vermiyorlar gerçi. Evet. <laughs> Şöyle hop hop. Lan. Aa. <laughs> Çok iyi. Oğlum çok iyi kask. Aa. Süper. Oha, bir dakika adam. Ya millet neye biniyor ya? Mükemmelmiş ya bu arada. Harbi çok beğendim ben bunu. Allah Allah. Mükemmel olmamış mı arkadaşlar? Bakın böyle aksesuar olarak bile kullanabilirsiniz. Ya ben işte bu yorum kısmını çok seviyorum. Bu Çin sitelerinde yani çok fazla her ülkeye satılıyor ya arkadaşlar.
Bu arada fiyat değişiyormuş. 780 liradan başlıyor. Medium olarak almak istediğimde ya biraz fazla abarttım ürünü belki ama gerçekten ben bu ürünü önermiyorum. Sadece dikkat edin alacaksanız da. 1014 TL'ye bu ürünü alabilirsiniz ama gerçekten dikkat edin arkadaşlar. Hani ben dedim diye almayın. Ben o vebali altına giremem. Yarın öbür gün bir şey olur. Allah korusun, hani ben bunun sorumluluğunu almak istemem. Göstermeseydim de diyebilirsiniz. Bu arada bu ürün tükenmiş. Sadece X Large ve XX Large kalmış. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. A-Star diye mi okunuyor yoksa A-Star? A-Star diye niye okusun? <laughs> A-Star arkadaşlar ya. Ben Türk değil miyim ya? A-Star abi. 650 TL, 654 TL'ye bu A-Star eldiveni alabilirsiniz. Yorumları da 4.6. Bakalım yorumlara. Elinde olan var mı? Eline takmış, giymiş olan. Böyle var. Boydan yok mu? Boydan görelim abi. Kila Hakan pozu vermiş olan. Yok abi. Şöyle şurada bir tane gördüm. Şu şekilde gözüküyor. Çok da güzel bence. Görünüş olarak. Dediğim gibi birebir fiyatı Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Ama ben bu eldivenin 654 TL veya 850 TL, 850 TL olabilir belki. Ama 1000-2000 lira olduğunu veya daha fazla olduğunu düşünüyorum bu ürünün. Bakalım mı ya? Buna bakacağım abi. Hemen şuradan bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar alın. Alın aldırın. <laughs> Öyle diyeyim. Alın aldırın arkadaşlar. 850 TL alınır mı? Alınır abi. Ben o <laughs> fiyatları gördükten sonra alınır diyorum. Ha birebir mi yoksa çakma mı onu bilemem. O benlik bir şey değil. Ben alırım. Güzel gözüküyor. Yine bir A-Star ya da A-Star bir eldivenimiz var. Alpine Star'mış bu arada. Alpine Stars. Alpine Star. Nasıl okunuyorsa. Medium, large ve X large olarak siyah ve beyaz siyahlı bir modeli var. Beyaz siyah almam ya. Siyah. Siyah çak burada. Beyaz siyah da çünkü beyaz değil yani. Eldiven beyaz olsa okey diyeceğim. 512 liraymış. Daha da uygunmuş hatta. Yine bir bakalım tüm incelemelerine. Şu şekilde duruyor. Bunu da Furkan niye bunu aldın ya? Allah Allah, beyazı tercih etmişler. Anlamadım. Güzel bu arada bu eldiven abi. Ayak görmek istemiyordum abi ya. Sepete ekle diyorum. O ayağı niye gördük ki ya?
Neyse, görmeyenler hiç geriye sarmayın. Güzel bir ayak değil. Arkadaşlar bu eldiven de 665 liraya geliyor. Diğerinden daha uyguna geliyor. 153 TL'lik bir vergisi var. Bu arada geçen videoda söylemiştim. Amasya, Türkiye falan, bu benim gerçek adresim değil zaten, anlamışsınızdır onu. Bu eldiveni de önerebilirim. Gerçekten güzel gözüken bir eldiven. Eldiven fiyatlarını az buçuk gördük arkadaşlar. Kaldı ki ben de eldiven aldım. Hani iyi bir fiyat vermiştim. Oysa çok da güzel bir eldiven değildi. Tavsiye ederim. Hani orijinal mi değil mi bilmiyorum tabii ki. Arkadaşlar Intercom'a geldik. Fritcom adında bir markası var. Artık Çin'in hangi mahallesinde üretildiyse. Ben böyle şeylere çok inanmıyorum. Yalan olmasın. Bu şekilde 200 metre ne bu? Ha, 200 metre aralıklarla hani wireless konuşabiliyormuşsunuz kendi aranızda. Bağlantı paylaşımı yap. 2000 miliamperlik bir bataryası var. 6-7 saatlik bir süresinin olduğunu, konuşma süresinin olduğunu söylüyor. Müzik çalma süresi de 42 saate kadar çalabiliyormuş. Öyle bir iddiası var. Yalan doğru bilmiyorum artık. Kamerası var arkadaşlar. Ha, ha, 6-7 saatlik kamera çekim süresi var sanırım. Anladığım kadarıyla müzik çalma süresi de 42 saat iddiaya göre. Ve 360 derece dönebildiğini söylüyor. Peki. 360 derece yukarı aşağı dönebiliyor arkadaşlar. 7 çeşit ışık seçeneği varmış üzerinde. Güzel bir ürüne benziyor ama fiyatı biraz tuzlu. 2K çekim yapabildiğini iddia ediyor. Güzel de görünüyor kaskın üzerinde. Mikrofon, o mikrofon değil, evet. 2 yıldız veren bir arkadaşımız var. Alıp kullananlar. Bu arkadaş mesela buna mikrofon mu takmış yoksa kaskın kendi mikrofonu mu, onu anlayamadım. Mesela bu adam Philippines adlı bir kanalda bu şeyi kullanıyormuş. 3300 liraya bence kamera 2K çeker ya. Ne diyorsun? Zaten 1000 lira abi. Ortalama bir yani düşük fiyatlı bir intercom aleti. E, ödemeye geçebiliriz bunda ya. Bu arkadaş da 4302 lira, yani 1000 lira vergi koyuldu üzerine. Benim kalbim yerinden çıkacak. Bir tane <laughs> neyse, yorum yapmayacağım bu konu hakkında. Teslimat süresi değişmiyormuş. Genel olarak sanırım aynı. Çünkü hiç değişmedi şu ana kadar gördüğüm üzere. Ücretsiz zaten.
Evet, bunu da gördük. Geçelim sıradakine. Evet. Bana bu lazım. Yalan yok, lazım. Ama ben buna 1000 lira vergi verirsem benim kalbim yerinden çıkar. Şöyle arkadaşlar, hemen bir videosunu da izletelim size. Çok da şık duruyor. RKS mi bu, ne motor? Motor ne ya? RKS değil galiba. Arkadan yazıyor muydu? İşte model bu şekilde. Motoru çözemedim. RKS'ye benzetmiştim ama değil. Güzel bir alet. Burada çelikten dövülmüş çelik mi yazıyor? Sturdy, dayanıklı, sağlam çelik, paslanmaz çelikten bir kilidi olduğunu söylüyor. İçerisinde naylon klipler olduğunu, koruyucu naylon klip. Ha, tamam, kenarlıklarında şu şekil şeyler var. Hani bir şey olmaz, bu korur şeyinizi falan filan diyor. Anladığım kadarıyla. Dayanıklı olduğunu iddia ettiği bir hinge. Artık bunun Türkçesini ben de unuttum. Açma kapama zımbırtısının sağlayan şey. Alüminyum tutma yeri, kolu vesaire vesaire. Bence alınabilecek bir ürün. 45 litrelik bir kutu olarak söylemem daha doğru. İçerisinde arkadaşlar kutunun içi var sanırsam. Bu kutunun bağlama altlığı, kullanım kılavuzu, kurulum sanırım. Kullanım ve kurulum. İşte burada sanırsam parlak şeyler kenarlarına yapıştırıyor. Yani şu kilidi, iki tane anahtar veriyor. Zımbırtıları falan filan fistan. Bunun da fiyatına gelelim hemen. Taban astarlı. Taban astarsız. Ha, pardon. Bu simli taban astarlı, yani gri sanırsam. Bu da siyah tabanlı. Tabanlı dediği rengi arkadaşlar. İkisinin de fiyatı aynı. Alacak olsam siyah mı alırım? Ya motorun rengine göre ben siyah tercih ettim şu an. Arkadaşlar hemen geldim. Şunu bir kaldırdım. Arkadaşlar bu da 5000 TL'ye geliyor. 1158 liralık maşallahlık bir vergisi var. Vergi önemli arkadaşlar. Ben almayayım kambos diyen arkadaşlar. Evet, sizleri de düşündüm ve bu ürünü ekledim. Buradan telefonunuzu koyuyorsunuz. İçerisini dolduruyorsunuz buranın. Bu da sanırım yağmur geçirmemesi için.
Ürünün komple yağmur geçirmemesi için yapılmış bir ürün olduğunu düşünüyorum. O video niye titriyor? Sinirim bozuldu. Evet, burada egzoza bağlı diyor. Egzoza da bağlanmam ben sanki ama demek ki bir şey olmadı. Aşikar. Orayı niye öyle yaptı? Arkadaş ürün kurmayı da bilmiyor sanırım. <laughs> Tamam, bunu oraya pardon, bu ürünün kurulumunu mu yapıyor şu an? Ürünün kurulumunu yapıyor sanırım. McDonald's'la orada bağladı ona. Tamam. İçerisinden çıkarttığı poşet neydi? Ya benim anladığım şu yağmur geçirmemesi için üzerine kılıf. Tamam mı? İç alanı şu şekilde. Yan taraflarında yine küçük cepler var ama orası da mıknatıs var. McDonald's diyeceğim ben yine oraya. Buradan egzoza bağlayın diyor. Oradan oraya bağlayın diyor. İşte gidondan geçirin diyor. Ondan sonra bu taraflarda da yine yerler var. Oralara da bağlayabilirsiniz. Bağlayın diyor. Hadi Allah'a emanet <laughs> diyor. Evet, şu şekilde. Bu da küçük bir paket. Hani içerisine ıvırınızı zıvırınızı koyabileceğiniz. Ama ıvırınızı zıvırınızı. Hani fazla bir şey değil. Cüzdandır. İşte belki temizlik bezidir falan filan. İşte o şekil. Bu şekilde duruyormuş motorun üzerinde. Real olarak. Hemen yine bakalım. Burada da bir İtalyan arkadaşımızın motorun üzerinde. Güzel de motormuş ya. 5 yıldız da verilmiş. Görüyorsunuz. İtalyanlar bile 5 yıldız vermiş bu ürüne. Evet, şöyle bir yağmur kılıfı var. Böyle bir video var. Bence gayet tatlı bir ürün. Fiyatı da uygun olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz fiyat hakkında? Hemen şunu kaldırıyorum. Ya bunu niye kaldırıyorsun arkadaşlar? Arkadaşım diyorsanız da arkadaşlar tek tek oradan tiklerini kaldırmak beni yine uğraştıracak. Ben videonun sonunda yine bunu yapacağım. 711 TL'ye geliyormuş. Gayet iyi bence fiyatı. 164 lirada bir vergisi var. 164 olunca beni birazcık rahatlatıyor bu arada. Çok büyük bir fiyat gelmiyor gözüme. Ben bunu aldım. Bunu aldım ama farklı bir aparatını aldım sanırım ya. Şu şekilde mi almıştım? Hatırlamıyorum. Bundan aldım ama. Bundan aldım. Sallantısız vesaire olmadığını iddia ediyor. Saniyeler içerisinde telefonunuzu takabiliyorsunuz. Üstten çekiyorsunuz arkadaşlar şurayı. Tak buraya yerleştiriyorsunuz. 360 derece dönebiliyor. Tatlı mı tatlı, mis mi mis bir ürün. 117 TL'ye böyle güzel bir ürün almak. Yani böyle bir şey yok ya. Mükemmel. Baksana abi, telefonu takmış abi. Biraz büyükmüş diyor. Parçalar pek güven vermiyor demiş. Ama 5 yıldız vermiş. Niye?
Fiyat performans mükemmel, sağlam çıktı. Çıktıkça telefonu zarar vermemek için sahip oldukları üzerine sadece bir damla yapıştır koyacağım. Nasıl yani? Neyse, ben de deneyeceğim tabii ki. Denemeden yorum yapmak olmaz bu konuda. Hani genel olarak zaten yorum yaparken dikkat etmeye çalışıyorum. Sizin de aklınızı çelmek istemiyorum. Çünkü gerçekten benim buradan bir kuruş almışlığım yok. Veya alacağım yok. Veya indirim kuponu dahi alacağım yok arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman 35 liralık bir vergisiyle 153 liraya geldiğini görüyoruz. Ve geçiyoruz. Arkadaşlar geldi. Evet, ben bunları çok seviyorum ya. Çok tatlı duruyorlar. Yani işe de yararlar. Yarayacağını düşünüyorum en azından. Bir de tişörtün bile üzerine giyebileceğiniz bir şey. Bu şekilde gördüğünüz gibi genişleyebilen bir ürün. Likralı. <laughs> Yine götte korumalı. Göt koruması da mevcut arkadaşlar. Çok sormuşsunuz. Bel koruyucusu var. Yani daha çok göt koruması var mı diye geliyor zaten sorular. Beden ölçüleri, siz buna bakarsınız alacak olursanız. Şöyle burada işte sıkma yerleri falan filan. Benim arkadaşta vardı bundan zaten. Kullanıyor çocuk yani. Alınabilir bence. XX large'ına bakıyorum. X large'ına baktım. Buna baktım. Buna baktım. Fiyat değişmiyor. Hemen bakıyorum. Benim gibi güçlü olanlar diyor. Boyuta biraz dikkat diyor. 105 kilo 1.70 için XX large diyor. Mesela bir Polonyalı arkadaşımız var. Şöyle bir şey giymiş üzerine. Yani bu ürünü giymiş daha doğrusu. Hemen bu arkadaşı okalım. El ittifak <laughs> bir şeyler anlatmış. Yani <laughs> ben böyle eğleniyorum ya, bilmiyorum. Siz de yapıyor musunuz böyle saçma şeyler? Evet, 1495 TL'lik ürünümüz 1944 lira oluyor ve 448 lira 65 kuruş da vergi veriyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel ürün bu fiyata alınır mı? Alınır. Gerçekten tüm vücut zırhı bence bu fiyata bulunamaz Türkiye'de. Bunu bu fiyatlara yakın bir fiyatla görmüş olabilirim Türkiye'de. Tam hatırlamıyorum ama yine bu daha uyguna gelebileceğini düşünüyorum. Yine aynı ürün fakat sadece üst kısmı. Arkadaşı da yürütmüşler.
Gördüğünüz gibi ürün bu şekilde arkadaşlar. Her şeyiyle detaylı bir şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Hemen bakıyorum bedenlerine. Bedenleri arttıkça fiyatı artıyor. Medium ve large'da fiyat sabitken X large, XX large ve XXX large'da fiyatı 100 lira oynuyor sanırım. Aynen 100 lira falan oynuyor. Medium almak istesem mesela. Geldim. Oğlum bir şey çıktı az önce ve Robocop zırhı gibiydi o. Onu bir göstersene kanka. Bir dakika, bu daha uygunmuş. Bu daha uygunmuş. Buna da bakalım. Bu yoktu normalde. İçimden geldi. <laughs> Buna da bakalım. Arkadaşlar bu da 1500 liraya geliyor. 1515 TL'ymiş hatta. 350 TL'lik bir vergisi var. Bu şekilde önerebileceğim bir ürün. Ekstra olarak da şu ürünü göstereyim. Karşımıza çıktı. Bunun sırt koruması yok arkadaşlar. Fiyatı kırmaya gerek var mı? Sırt koruması ayrı mıymış? Opsiyonel takabilirsin diyor. Yani bunu zaten sırt koruması için alırsın ya. Bakalım. Evet. Dayım bayağı 80 kilo taş gibi dayıymış ya. Yaşlı maşlı ama dayım sağlammış. Çıtır bir dayı. <laughs> Gayet iyi duruyor ama bakın burada eksikler var. Diğeri gibi değil. Yine bak burada bir fiyat katakullisi var. Medium ve XXXX large'ın fiyatı farklı. Şöyle bir X large'dan bakalım bu sefer de fiyatına. Kedim tuvaletini karıyor. O sırada ses yapıyor falan. Ben de ona bir tuvaletini karmıyor bu arada. Tuvaletine yumruk atıyor arkadaşlar. O yüzden ben ayağa kalkıp bir selamun aleyküm diyorum ona. <laughs> Arkadaşlar bunun da bir 281 liralık bir vergi şeyi varmış. 1219 lira 71 kuruşa geliyor. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da linkini yine açıklamalara bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bir de güzel yorumunuzu bırakmayı eksik etmeyin lütfen. Teşekkür ederim. Bay bay.